Sayın seyirciler, kendi dijital platformunda yayın yapan Derin Gündem programının yapımcısı gazeteci Nergis Emiroğlu'nun iş yeri dün gece kimliği belirlenemeyen saldırganlar tarafından kurşunlandı. Saldırıda meslektaşımız Nergis Emiroğlu ve o sırada stüdyoda bulunan Fatih Aktolga isimli şahıs yara almadan kurtulurken, geçtiğimiz günlerde Ankara'da bir suikast neticesinde hayatını kaybeden Profesör Yusuf Yenice'nin kızı Deniz Yenice maalesef kurşunların hedefi olarak olay yerinde can verdi. Deniz Yenice'nin aynı zamanda profesörün asistanı oluşunu ve babasının bilimsel çalışmalarına olan yakınlığını göz önünde bulunduran emniyet birimleri soruşturmayı çok yönlü olarak sürdürüyor sayın izleyiciler. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Söz şimdi yeniden merkez stüdyomuzda.
Kimsiniz siz?
Müdürüm, ifadeler tamam.
Tamam Güneş, sağ ol. Ah. Adam çöpçü falan değil. Başka işler peşinde.
Ben bu herifi fark etmiştim ya. Yanaşırken sokaktaydı.
Bizi gözlüyormuş demek ki.
Güneş, olay yerindeki ekiplerle görüştünüz mü? Bu çöp arabasını bulabilmişler mi?
Hayır müdürüm. Hala etrafta arama yapılıyor.
O arabayı bulmadan durmasınlar. Bu herifi de sistemden tarat, kimmiş neciymiş öğrenelim.
Emredersiniz müdürüm.
Resmi büyütüp netleştirmeye çalış. Arama emri çıkar. Fırla hadi.
Baş üstüne.
Hey Nergis, sen nasılsın?
İyiyim müdürüm yani. Daha iyiyim.
Bu profesörün kızı Deniz. Niye sana gelmiş?
Öğrenme fırsatımız olmadı maalesef. İfademde de belirttiğim gibi.
Nergis, ifadeyi boş ver. İfadede her şey söylenmeyebilir. İnsan bazı şeyleri kendine saklar. Ama söylemediğim bir şey varsa, ki bence var, şimdi tam sırası.
Benden bir şey istedi.
Ne? Ne istedi?
Onu Akıncı'ya götürmemi istedi.
Polise değil Akıncı'ya. İyi. Bunun için sebebi var mıymış?
Yani sadece Akıncı'ya güvenebilirmiş, öyle söyledi. Sakın yanlış anlamayın bu arada. Yani benim söylediklerim sadece Deniz'in söylediklerini aktarıyorum ben size.
Tamam Nergis. Teşekkür ederim, bu kadar.
Teşekkürler.
Fatih, sen biraz kal olur mu?
Okula yetişmem lazım. Sonra?
Fazla sürmez. Bir iki dakika.
Benim çıkmam lazım, kusura bakma. Görüşürüz.
Çöp arabası bulunamadı. Demek bulunamadı ha?
Kahve istemediğinden emin misin?
Yok, dediğim gibi okula yetişeceğim.
Peki. Nergis'le yakınsınız değil mi Fatih?
İyi arkadaş sayılırız, evet.
Akıncı ile ilişkisinden söz etti mi hiç?
Akıncı ile bir ilişkisi mi varmış?
Yani ben de onu öğrenmek istiyorum. Böyle bir şeyden söz etti mi?
Yani söz etse ne olacak?
Anlatmanı isteyeceğim. Fatih. Ya öyle bakma. Bu benim işim. Bak o zavallı kızcağız. Profesörün kızı. Ta Ankara'lardan gelip Nergis'i buluyorsa, kendisini Akıncı ile görüştürmesini istiyorsa ve bu konuşmalar senin önünde geçiyorsa...
Nergis'in anlatmadığı herhangi bir şeyi ben sana anlatamam, anlatmam.
Ne demek bu?
Nergis'e sor demek.
Fatih, saçmalama. Benim ben enişten.
Fark etmez. Nergis'in anlatmadığı Nergis'i bağlar. Bu onun sırrıdır demektir, değil mi? Ve herkesin bir sırrı, o sırrı da saklama hakkı vardır. Değil mi? Yalan mı?
Kanunların işlemesine engel olacak bilgileri saklamak suçtur. Akrabam olman bir şey değiştirmez. Bu senin için de geçerli Fatih.
Peki. Tutukla beni.
Gerekirse, ki umarım gerekmez. Ama gerekirse yaparım.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.